Selamlar arkadaşlar. Yayın evlerinin çok sevdiği bir soru tarzı ergi yayınlarından bunu bir çözelim. Çünkü denemelerde falan da karşınıza çıkar. Haliyle netleri çok önemsediğiniz için bu kalıbı bir kere görmüş olalım arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu biçiminde verilmiş. Buna göre bu toplamın değeri nedir diyor arkadaşlar. Şimdi üslü sayılardan veya fonksiyonun ilk kısmından da hatırlayacağınız bir tane kuralımız vardı bizim. 1 bölü 1 artı a üzeri x ile 1 bölü 1 artı a üzeri eksi x. Bakın çarpımsal tersi, bunların toplamı 1 oluyordu. Şunun yerine 1 bölü a üzeri x yazıp payda eşitleyip düzenlemeyi yaparsanız bu eşitliğin sağlandığını görürsünüz arkadaşlar. Burada ise soruda nasıl kullanabilirim? Şimdi üst taraf 2 üzeri 1 eksi x. Acaba bu kalıba uygun mu? Zaten şu tarz bir şey gördüğünüzde aklınıza direkt bu gelsin arkadaşlar. Hani üst taraf 2 olunca da cevap 2 çıkıyor gibi bazen ikilisini sorarlar. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bakın bunlar birbirinin çarpımsal tersiydi. O zaman bunun hemen yanına, bakın f fonksiyonunun hemen yanına bunun bir çarpımsal tersini oluşturalım. Nasıl oluşturalım? 1 bölü 1 artı 2 üzeri x eksi 1 diyelim. Eğer ben bunları toplama durumuna getirebilirsem ne oluyormuş? 1 oluyormuş arkadaşlar. Bakın şunu zaten ben fx olduğunu biliyorum. Acaba bu ifade neye eşit? Bakın toplamlar hep 2 geliyor değil mi? Aslında toplamları 2 olacak. 2 eksi x'e eşit. Oradan da bazı arkadaşlar görmüştür. Ama biz görelim, beraber görelim. Bakın fx fonksiyonu bu olduğunda şu fonksiyon f neye eşit? Şimdi şöyle düşüneceğim. X yerine ne yazarsam eğer bunun üstü x eksi 1'e dönüşür. Bu tarafa attığımda 2 eksi x yazarsam soru işareti 2 eksi x olmalı. Yani buradaki fonksiyon da f 2 eksi x'e eşit olmalı. Dolayısıyla ben artık şu eşitliği elde etmiş oldum. Fx artı f2 eksi x eşittir 1 eşitliğini elde etmiş oldum. Yani içlerinin toplamı 2 olduğunda sonuç 1 çıkıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim soruya. 1 ile 1 ile 21 1 bölü 11 ile 21 bölü 11'i aldığımda bunların ikisinin toplamı 2 olduğu için buradan ne gelecek? F altındaki görüntülerinden 1 gelecek. 2 bölü 11 ile 20 bölü 11'i aldığımda toplamları 2 olduğu için buradan da 1 gelecek. Devam ediyorum. Tam ortaya yaklaştım arkadaşlar. Burada toplamları 22 olacak ya. 10 bölü 11 ile 12 bölü 11 aldığımda bakın buradan da bir tane daha 1 gelecek. Bir de ortada 11 bölü 11 kalmış olacak. Yani f altındaki görüntüsü, yani f1 kalmış olacak. Ben bunların toplamını arıyorum işte. Şunların toplamıyla ilgileniyorum.
Peki kaç tane 1 geldi arkadaşlar burada? Bakın 1'den 10'a kadar, yani 10 tane 1 geldi. Bir de ortadaki f1 arttı. F1'i nasıl bulabilirim? F fonksiyonu zaten buydu arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradan f1'i bulabilirim. X yerine 1 yazdığımda 1 artı 2 üzeri 0. 2 üzeri 0 da 1'dir. Yani 1 bölü 2 geldi. Bu 10. Bu da 1 bölü 2. Dolayısıyla aranan cevap 21 bölü 2, yani Bursa'dır diyebiliriz. Dediğim gibi denemelerde, soru bankalarında karşınıza çok fazla gelecek bir kalıp. Gördüğünüz gibi sadece YKS'ye değil, sizi denemelere de hazırlıyoruz arkadaşlar. Daha ne yapalım yani? Evet, hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.